Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaş Ligimizin beşinci gün ve altıncı gün canlı saldırılarını gerçekleştireceğiz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ana klanda beşinci gün savaşımızı yapacağız. Burada bildiğiniz üzere Kurtlar Sofrası'ydı. Itsular, Naviler hepsi burada karşımıza çıktılar. Ama üçüncü gün savaşını kazandık arkadaşlar. Dragon Rock'ı yendik. Dördüncü günümüze geldiğimizde dördüncü gün savaş skorumuzda kırk dörde kırk üç tamamlandı. Burada da güzel bir netice aldık. Şimdi beşinci günde de Elite Aliens isminde güçlü bir klanla karşı karşıyayız. Adamlar on iki savaş yaptı. Tüm köylerimizi fullledi. Biz de keza on saldırı yaptık. onunu da fullledik. kırk beşe kırk beş mi bitecek? Nasıl olacak bakalım ama hata yapan elenecek arkadaşlar. Bu doğrultuda savaşımızı dikkatli yapmamız gerekmektedir. Ligdeki pozisyonumuz an itibariyle üçüncülük. Ama evet, diğer klanlar az sayıda savaş yaptığı için şu an net bir sıramız yok arkadaşlar. Net sıramızı soracak olursanız beşinci, altıncı gibi diyebiliriz. Durumlar böyle. dördüncü sıradaki Freestyle klanı Itsu'nun klanıydı. Şu an altıncı sırada Navi'ler var. Adamlar bizden sonra iki klana kaybetmiş arkadaşlar. Sonraki savaşı kazanmışlar. Şu anda da çok parlak gitmiyorlar aslına bakarsanız. Ama beş savaşlarından hepsinden üç yıldız alırlarsa kazanıp üst tura çıkacaklar. Yani burada Navi'ler bile lig düşebilir. Öyle bir oyun konumundayız arkadaşlar. Tabi eskiden olsa oyun daha zor olduğu metada tabii ki Navi'ler, Itsu'lar direkt birinci sıraya yazılırdı. Ama bildiğiniz üzere şu an oyun daha kolay olduğu için en ufak bir hata yapan eleniyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi saldırımızı on dördüncü sıradaki köye yapacağız. Buraya bir işaret atmıştım. Roket, balon, alev topu falan değil. Direkt spamlayıp geçeceğim arkadaşlar. Kartal topuna doğru bir giriş yapmak istiyorum. Buradaki iksir toplayıcıya uçan kışlama atıp orman binicilerimi havan ve okçu kulesine doğru gönderip Walker'lerimi de kara büyü fabrikası ve altın madenine doğru yollayıp ordumu kartal topuna doğru göndermek istiyorum. Burada klan kalesinden çıkan buz golemler gelirse veya diğer askerler gelirse diye kraliyet şampiyonu desteğini de bırakacağım ki hani ordu oradan komple hızlıca klan kalesini temizleyip ilerlesin. Böyle bir mantığım olacak. İnşallah başarılı olurum. Her şeyimiz hazır ve ben de keza saldırıya geçiyorum dostlarım. Şöyle uçan kışlamızı yan taraftan bir gönderelim. Uçan kışlayı gönderdikten sonra orman biniciler gelsin. Şu şekil Walker'ler, kahramanlar, druidler ve çırak müdür desteğinden sonra şöyle bir sarmaşık büyüsü atıyorum ve ordumu iç kısma doğru yönlendiriyorum.
Evet, kraliyet şampiyonumuzu da göndermiş bulunalım. Bu etaptan Klan Kalesi'nden Buz Golem ve Ejder geliyor arkadaşlar. Şöyle bir sarmaşık büyüsü atıyorum ve bu alanda bir adet öfke büyüsü kullanıp hızlıca ordumu çıkartmak istiyorum. İkinci öfkemi göndermeden arka taraftan druidleri gönderdim. Druidlerim can basmaya devam ederken güzel bir ilerleyiş söz konusu. Kraliçe gitme, gözünü seveyim, canını yediğim, kayman, kayma diye kraliyeti bile göndermiş bulunduk ama yine de inatla kaymayı tercih etti. Sıkıntı yok. Kraliyet şampiyonumuz orduyla birlikte ilerlediği için şu an gayet güzel bir verim alıyoruz. Çoklu cehennem kulesini de indirirken ordumuz koruyucu özelliğimizi şu an elimizde tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir öfke büyüsü daha attım. Arka taraftan bir kelle avcısı gönderdim. Kraliçenin özelliği kullanıldı. Evet, bu alanda rakip Barbar Kralı da temizlemek adına bir koruyucu özelliği bastım ve on numara ilerleyişim devam etmektedir. Şu ana kadar bir problem yaşamıyoruz. Çoklu cehennem kısmının orada şöyle bir sarmaşık attım. Arka taraftaki kaya saçara da ilerlemek istedim. İskelet büyüsü vardı. İskelet büyüsünü de bu alanda kullandım. Çok fazla sayıda askerimiz var arkadaşlar. Büyücümüzü şöyle ordu kampına doğru yollayalım. Kraliyetimizin özelliği, barbar kralımızın özelliği var. Bir tane büyücümüz ve dondurma büyümüz de mevcut. Büyücüyü de şöyle bıraktım. Orman binciler bu etapta gördüğünüz gibi duvarı da açıyorlar. Kraliyet şampiyonun özelliği kullanıldı. Şöyle bir dondurma büyüsü de atıyorum. Belediye binasını rahatlıkla alıp daha sonrasında da muhteşem ordumla üç yıldıza doğru koşuyorum arkadaşlar. Kraliyet şampiyonunu orduyla birlikte göndermenin en büyük avantajı bu. Aslına bakarsanız kraliçem kaymasın diye kraliyet şampiyonunu yollamıştım ama kraliçe yine de kaymayı tercih etti. Kraliçe kayınca da orduya destek kraliyet şampiyonumuz olunca yine sıkıntı yaşadığımız bir nokta olmadı ve üç yıldıza ulaştık. Elite Aliens klanıyla şu an kafa kafaya ilerliyoruz. Haritada herhangi bir iki yıldız, tek yıldız ve sıfır yıldız bulunmamakta arkadaşlar. Her yer üçlenmiş. Şampiyon bir liginde böyle haritaları daha önce çok sık görmemiştik. Bakalım inşallah yani biz kırk beşi atarız da onlar bir yerde bir hata yapar. Bu savaşı almamız gerçekten çok önemli. Çünkü lig düşmek istemiyoruz. Böyle zorlu bir ekip içerisinde inşallah güzel bir noktada tamamlarız. Elite Aliens klanı da kırk dört kırk bir, kırk iki kırk beş atmışlar. Bir önceki savaş kırk beş atmışlar. Bize de inşallah kırk beş atmazlar. Bakalım her şeyin hayırlısı diyelim ve buyurun devam edelim. Şampiyon üç ligindeki unutulmaz klanımızdayız arkadaşlar. Burada da üçüncü gün savaşımızı kaybettik maalesef. birinci gün ve ikinci günü kazanmıştık. otuz beşe otuz yedi tamamlandı üçüncü gün. Şimdi gelelim dördüncü günümüze. Dördüncü günümüzde yirmiye yirmi üçlük bir skor var. Biz sekiz savaş yaptık. Rakibimiz on iki savaş yaptı. Burada bir süper atıcı saldırısı gerçekleştireceğim rakibin beşincisine. Alt taraftan bir alev atıcıyla temizlik yapmak istiyorum. Yan taraftan da bir koruyucu yürüyüşüyle temizlik yapmak istiyorum. Sonra orta taraftan da giriş sağlayacağım arkadaşlar. Kombinasyonumuzun detayları bu şekilde.
Ekipmanlarımızı sizlerle birlikte paylaşalım. Ekipmanlar bu şekilde ve buyurun saldırımıza geçelim dostlar. Şimdi alev atıcımızı alalım ama önce şuradan bir balon atalım. Tesla mesla çıkmasın. Tamam, temizmiş. Şimdi gönderdik. Yan taraftan koruyucumuzu bırakıp şifacılarımızı gönderdikten sonra bir tane güdümlü testi yapıyorum. Bu etaptan alev atıcımız da temizliğini başlatmış durumda. Koruyucuya bir öfke atıp çoklu cehenneme doğru bir temizlik yapma planımız olabilir. Yapılacak temizliğe göre değişecektir. Sol tarafa bir büyücü gönderiminde bulundum. Şu an koruyucumuz gayet güzel temizliğini yapıyor. Sol tarafta da alev atıcıyla seken topun inmesini istiyorum. Çünkü ordunun kayma durumu çok fazla arkadaşlar. Koruyucu ilerleyişini sağlarken şöyle bir öfke büyüsü atıp koruyucumu da canlandırıyorum. Alt taraftan bir büyücü bıraktım arkadaşlar. Koruyucumun çoklu cehenneme kaymasını da sağlamış olduk. Güzel oldu. Arkadaşlar yavaş yavaş şu büyücülerimiz temizliğimizi yaparken savaşımı başlatmak istiyorum. Barbar Kral'a vuran bir durumdayız. Şuradan titanlarımızı saldık. Barbar Kral, Kraliçe, Buz Golem, Çırak Müdür, Süper Duvar Kırıcı ve Süper Atıcılar. Hava savunması da indikten sonra bir güdümlü testi yapıyorum ve şu alanda bir zıplatma büyüsü kullanıyorum. Ordumuz merkeze giriş sağladı. Hemen şu alanda bir öfke büyüsü kullanalım. Kraliyet şampiyonumuz beklemedi arkadaşlar. Arka taraftan bir kelle avcısı gönderdim. Ordumu merkezden içeri doğru sokmayı başardım. Yan taraftan kraliyet şampiyonumu atıyorum. Merkez etapta can veren askerlerimiz var. Süper atıcılarla birlikte kahramanlarımız ilerlerken merkezde bir adet öfke büyüsü kullandım. Şuradaki X Y etabında da hemen bir dondurma kullanıyorum. Barbar kralımızın özelliği kullanıldı. Koruyucu özelliğimizi bastık arkadaşlar. Yan taraftaki kraliyetin orada özellik kullanıldı. Hemen bu alandan ilerleyişimiz devam ediyor. Merkez etaptayız. Kraliçemize bir adet öfke büyüsü kullanıyorum arkadaşlar. Arka taraftan temizlik askerlerimizi yollarken bir tane zıplatma büyümüzü de şu alanda değerlendirdik. Süper minyonlarımız çıktı. Kraliçemiz koruyucuyla birlikte ilerlerken süper minyonlar güzel destek veriyor. Kraliçemizin özellik kullanıldı. Bir kelle avcısı gönderdim. Yan taraftan temizlik yapılırken dış tarafa da büyücü bırakıyorum. Süper minyonlarla birlikte kraliçe koruyucu ilerleyişini sağlarken kraliçeye can basma işlemi şifacılardan yapılıyordu ama maalesef onu da kaybettik. Bir tane bebek ejderimiz var. Bebek ejderi depoya doğru yönlendirdim. Sol tarafı büyücü Anka temizliyor. Süper minyonlar yan tarafta destekte. Koruyucuyla birlikte süper minyonlar muhtemelen üç yıldızın gelmesini sağlayamayacak süreden bir patlama yaşanacak gibi duruyor açıkçası.
Koruyucu seken top aşamasında minyonlar hava savunmasına ölecektir. Kraliyet şampiyonundan muhteşem verim alamadım. Süper atıcıları da maalesef erken kaybettik. Koruyucunun arkasındaki şifacılar gelip süper atıcılara can basmadı arkadaşlar. Onlar gitti kraliçeye, koruyucuya can basınca süper atıcılar çok ama çok erken öldüler. Bu doğrultuda yüzde doksan üç iki yıldızla savaşımızı sonlandırmış oluyoruz. Neyse, sağlık olsun diyelim. Skor yirmi iki yirmi üç. Buyurun devam edelim. Altın bir liginde mücadele vermiş olduğumuz No bir Crew klanımızdayız. Buradan da köy binası on beş ve köy binası on dört hesaplarımızla capcanlı saldırımızı gerçekleştireceğiz. beş gün boyunca galibiyet aldık arkadaşlar. Ekibimiz şu an için Altın bir ligine göre baya baya güçlü. Rakiplerimizin köy seviyeleri gördüğünüz gibi bizimle denk değil ve bu doğrultuda bol bol galibiyet alıyoruz. Şimdi ben beşinci sıradayım ve karşımdaki köy binası on beş hesaba saldıracağım. Bu şekilde bir köy var arkadaşlar. Maksimum seviyeye ulaşmış bir köy binası on beş. Duvarları zayıf. Kartal topunun oradan Druid, Orman Binici, Walkyrie kombinasyonumla giriş yapacağım. Yan tarafı ve merkezi sarmaştırıp ilerleteceğim arkadaşlar. Her şeyimiz hazır. Görmüş olduğunuz ordumuzda saldırı butonuna basıyorum ve saldırıma geçiyorum. Şimdi uçan kışlamızı şu etaptan gönderelim. Orman binicilerimizi şöyle bırakalım. Walker'lerimizi şöyle sola doğru bırakalım. Kahramanlarımızı gönderip druidlerden de üç tane bırakalım. Bu etapta şöyle bir sarmaşık büyüsü atıyorum ve kartal topuna doğru ordumu yönlendiriyorum. Başlangıç aşamasında zaten druidlerim olduğu için arkadaşlar iki taneyi bekletmiştim. Onları da şimdi gönderiyorum. Onlar da can basmaya başlıyor. Hemen bir sarmaşık büyüsüyle belediye binası etabını sarmaştırıyorum. Ve şu an druidler can bastığı için henüz öfke kullanmıyorum. Öfkemi birazdan değerlendireceğim. Şu P saçar noktası gayet güzel bir nokta. Bu alanda bir tane öfkemizi atalım. Üst taraftan ilerleyen Pekka'larla birlikte de kraliyet şampiyonu desteğini verdikten sonra en dış tarafa da büyücü desteklerinde bulundum. Barbar Kralı doğru bir iskelet büyüsü atıp hemen merkezde bir sarmaşık daha atıyorum arkadaşlar. Alt taraftan da şu dev bomba patladıktan sonra kelle yolladım. İkinci dev bomba çıktı ama neyse ki sıkıntı yaratmadı. Bir öfke büyüsü daha attıktan sonra üç yıldıza doğru koşuyoruz arkadaşlar. Dış tarafa bir büyücü bıraktım. Bir tane dondurmamız mevcut. Hala koruyucu özelliğini basmadım arkadaşlar. Son sarmaşık büyüsünü boşluğa atıyorum. Bu alanda sizleri bekletmek istemedim. Koruyucu özelliğimi basıyorum. Zaten net bir üç yıldız olduğu için bir tane sarmaşık büyüsünü arttırıp üç yıldıza doğru ilerliyorum. Barbar kralımızın özelliğini basalım. Kraliçemizin özelliği kullanılmıştı. Bundan sonra zaten bir tane cehennem kulesiyle top kalıyor. Kraliyetin özelliğini basmadan üç yıldızı almış oluyoruz. Güzel bir üç yıldız aldık köy binası on beş hesabımızda. Şimdi köy binası on dört hesabımıza geçebiliriz. Köy binası on dört hesabımızdan da ejder ejder binici süper okçu kombinasyonu kullanacağız. Rakibin yedincisine saldırı gerçekleştireceğiz. Düzen baya baya kolay olarak karşımızda arkadaşlar.
Merkez tarafta bir bomba kulesi var. Buna dikkat etmemiz lazım. Bu doğrultuda üst taraftan süper okçularımızı yönlendirip klan kalesi civarında indirebilirim. Ya da şu taraf daha güzelmiş ya. Şu tarafı değerlendireceğim. İlk etapta arkadaşlar koruyucu özelliği falan kullanmadan biraz balonları tanklatıp Zeppelin gönderiminde bulunacağım. Bakınız şöyle birazcık balon gönderip Zeppelin'i gönderiyorum. Güdümlüleri balona tanklattım ve şu etapta görünmezlik büyüsünü atıp klonları yapıştırdıktan sonra öfkeyi atıyorum ve tekrardan bir görünmezlik büyüsüyle destekliyorum. Bu etapta şöyle bir görünmezlik büyüsü daha atıp süper okçularımdan olabildiğince verim alacağım. Belediye binası merkezdeki düzenlerde bu şekilde ilk etapta süper okçularla verim alırsanız sizler için çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdi üst tarafa bir ejder gönderdim. Püskürtücüler için şöyle bir ayarlama yapıp ordumu bu etaptan salıyorum. Koruyucumu bıraktım. Ejder binicilerimi gönderdim ve şurada bir tane dondurma büyüsü kullanıp kraliyet şampiyonu da bıraktım. Barbar kral ve kraliçe desteğini üst taraftan gönderiyorum. Zaten köyde süper okçulardan sonra bir şey kalmadı diyebiliriz arkadaşlar. Ordumuz buradan ilerleyişini sağlarken üst taraftan da barbar kral ve kraliçemiz ilerliyor. Bir koruyucu özelliğiyle birlikte ordumu iç kısma doğru yönlendiriyorum. Barbar kralımın bu noktada özelliğini bastım. Merkez etapta ejderhaları destek veren bir kraliyet şampiyonumuz var. Özelliği hala duruyor. Kraliçemiz arka tarafta X yayını temizlerken kraliyet şampiyonumuzun özelliğini bastığımız takdirde zaten net bir üç yıldız gelecektir. Barbar kralımızı kaybettik. Kraliyet ve kraliçenin özelliği bulunuyor ve net bir üç yıldıza ulaşıyoruz arkadaşlar. Sizleri bekletmemek adına da şöyle kraliyetin özelliğini basıyorum ve buradan havanı da indirdikten sonra kartal topunu temizleyip ekmeğime bakıyorum diyebilirim arkadaşlar. Kraliçenin de özelliğini bastım ve artık üç yıldıza ulaştık. Bu saldırıyla birlikte artık videomuzun yavaş yavaş sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu an skor dört saldırıda on iki yıldız, rakibimiz sıfır yıldızla daha saldırı yapmamış. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.